Garanti BBVA Ekstra Pas'ı sunar.
NutSpor'a hoş geldiniz. Ekstra Pas'la karşınızdayız. Caner'le birlikteyiz her zaman olduğu gibi. Basketbolun gündemini değerlendireceğiz. Turkish Airlines Euroleague'e ara verildi. Bu son hafta artık önümüzdeki hafta itibariyle maçlar başlayacak kaldığı yerden. Bununla beraber bu hafta milli takımımız parkedeydi, sahne aldı İtalya karşısında.
Evet.
Caner, tabii önce bunu konuşarak başlayalım. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ediyorum.
Seni görmek ne güzel tekrar bu haftada.
Evet, beni de öyle. Bir hafta aranın ardından.
Her hafta. <laughs>
<laughs> Seninle sohbet etmek çok keyifli.
Benim için de.
Şimdi milli takımımız İtalya karşısındaydı. 87-80'lik bir mağlubiyet. İtalya ile beraber yer aldığı grup da gelsin ekrana. B grubunda yer alıyor milli takımımız. İtalya, İzlanda ve Macaristan rakipleri. İtalya ile oynadık. 87-80'lik bir mağlubiyet.
Evet.
Tabii bir şey demek değil bu ama grubu ilk 3 sıra içerisinde tamamlamamız gerekiyor ki Avrupa Şampiyonası 2025 yılında yapılacak Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda yer alalım. Şansımızı nasıl görüyorsun? Öncelikle böyle başlayalım. Senin görüşlerini alayım. Bir de tabii mücadele özelinde de konuşuruz.
Yani tabii ki. Şimdi en zor maçla başladık. Yani deplasman İtalya. Bu grubun
En zor rakibi.
kağıt üzerinde tabii ki Macaristan'la İzlanda'yı küçümsememek lazım. Bir de böyle eleme gruplarında bu tip takımlar çok dişli maçlar oynuyorlar.
Evet.
Beklemediğin derecede. Hani normal atıyorum bir şeyde oynasan, bir hazırlık maçı yapsan ya da başka türlü bir maç olsa daha rahat yenebileceğin takımlar olabilir.
Hı hı.
Ama bu tip maçlar onlar için büyük umut. Sonuçta ilk üçe girdiğinde Eurobasket'e gidiyorsun.
Evet.
O dördüncü takım olmamaya çalışıyorlar. O yüzden de çok daha dişli oynuyorlar. Sert oynuyorlar. Daha eforlu oynuyorlar. Bir de genelde NBA yıldızlarına daha bağımlı takımlar olmuyorlar nispeten. Zaten kendi içlerinde hep kolektif olarak bir arada uzun süre derken daha fazla oynama şansı olan ekipler oluyor. O yüzden de tehlikeli oluyor. Ama yine de kağıt üzerine baktığında tabii ki İtalya-Türkiye maçı, başlangıç maçı, deplasman. Kazanırsan çok büyük avantaj elde ediyorsun ki evet yani çok diğer maçlar çünkü sonuçta baktığında terazide Türkiye biraz daha kağıt üzerinde ağır basıyor ama şimdi şey de zor.
Evet. Kafan rahat oluyor.
Yani milli takım pencereleri de zor pencereler.
Evet.
Yani aynen, çünkü şöyle normalde turnuvalara belli kamp yaparak gidiyorsun ve bir takımın sonuçta bir alışması gerekiyor.
Zaman olarak diyorsun değil mi? Tabii.
Her zaman bir arada oynayan oyuncular değil. Her zaman o koçla çalışmıyor oyuncular. Orada bir sonuçta koçun da milli takımda sistem kurmak da zor. O yüzden mesela milli takımda bir koç geleneği olduğunda çok rahat ediyor. İşte İspanyollar falan uzun yıllardır Scariolo ile çalışınca sistem oturuyor tabii ki. Ne kadar uzun çalışırsan o kadar oturuyor.
Takımı tanıyor, oyuncuları tanıyor. Evet.
Biz Tanjevic döneminde eleştireceğin çok şey var ama uzun süre çalıştığı için de belli şeyler oturmuştu ve yani 2010 Dünya Şampiyonası mesela meyvesi odur.
Evet. Orada çıktı.
Yani tabii iyi bir jenerasyonun bir araya gelmesi de var. Evinde oynayınca Türkiye biraz daha farklı oynuyor.
Bununla beraber devşirilen oyuncuların sürekli değişiyor olması da var.
Ha bir de o var. Doğru. Doğru. Zaten en büyük son dönemin sıkıntısı bu diyorsun o.
Evet. Tarık'ı devşirdik şimdi ama Tarık'ın performansı İtalya maçında iyiydi.
Evet. Evet. Çok iyiydi.
İyi bir başlangıç yaptı aslında karşılaşmaya.
Yok, çok iyiydi. Ya Tarık çok iyi oynadı. Şöyle bir artısı oldu Tarık'ın. Bizim o forvet rotasyonundan zaten NBA yıldızımızın ağırlığı o Cedi ile Furkan'ın oyun liderliğinde, biliyorsun hep acaba paylaşabiliyorlar mı oyun liderliğini gibi bir durumda o skor üretimine çok ihtiyacımız oluyordu. İkisi yokken Tarık'ın oradan devreye girmesi müthiş oldu tabii ki. Müthiş bir dış skoreri var şu anda Türkiye'nin.
Hı hı.
Müthiş derken <clears throat> oynadıkça açılan, Tarık kaç yıldır yatırım yapılan bir oyuncu, yetenek Fenerbahçe tarafından.
Evet.
Yani Obradoviç döneminde gelen ve sürekli altta pişen, ki kardeşi de var Faruk. O da Fenerbahçe altyapısında oynuyor. O da çok gelecek vaat ediyor Faruk Biberovic'te. Ve Bosna Hersekliler hani Türkiye pasaportuna geçmenin dışında devşirme statüsünde olmadan da ileride oynama ihtimalleri de konuşuluyor.
Hı hı.
O tip bir hukuki şu an süreç de var bildiğim kadarıyla.
Uzun zamandır devam eden bir süreç. Evet.
Aynen uzun, zaten çünkü Tarık çok uzun zamandır Türkiye'de. Yani hani 2 sene önce gelip bir anda devşirilmedi.
Evet, tabii.
6 senesi falan var galiba. En az yani daha fazla bile olabilir.
Bence daha bile fazla olabilir.
Bir kere Tarık'ı kazanmak açısından iyi bir pencere oldu. Yani daha doğrusu iyi bir maç oldu. Hani milli takımda rolünün ne olabileceğini görmek açısından ilk milli maçıydı. Şimdi daha önceden devşirme dedin. İşte Bobby Dixon'la başlayan süreç, sonrasında Wilbekin, üstü Shane Larkin.
Wilbekin.
Yani bu Wilbekin, Shane Larkin süreci biraz tatsız da oldu maalesef.
Sıkıntılı. Evet. Maalesef.
Bence doğru kararlar da verilmedi açıkçası. Biraz sert, böyle biraz sosyal medyanın kamuoyunun etkisi de çok yoğunlaşıyor o tip durumlarda, hep söylüyorum. Akil, sakin, soğukkanlı karar vermeyi bence etkiliyor.
Kesinlikle.
Her yerde etkiliyor bu arada.
Evet, ben de sana katılıyorum.
Her yerde etkiliyor. O yüzden şimdi tabii ki şey de konuşuluyor. Oyun kurucu, yaratıcı oyun kurucu, yaratıcı skorer milli takımlarda devşirme herkes yaptığı için bir fark yaratıyor. Yani İspanya milli takımı bile yıllarca direndi, direndi, direndi.
Evet.
Tabii onların Ibaka gibi ya da başka şeyleri de oldu. Hani işte mesela Mirotic de çok küçük yaşta gittiği için. Hani o tip devşirmeleri oldu. Çok da oynamadılar. Ama bu tarafa baktığında onlar da en son şampiyon olurken Avrupa şampiyonu Lorenzo Brown'un büyük katkısı vardı.
Evet. Katkısıyla oynadılar.
Lorenzo Brown olmasa muhtemelen şampiyon olamayacaklar.
Kesinlikle.
Çünkü hani şey için söylüyorum, çok bitireceğim, sana pas atacağım.
Yani bu... Aha. Estağfurullah.
Yani diğerleri yaparken sen yapmayabilirsin, evet. Mesela Sırbistan yapmıyor. Ama Slovenya yapıyor mesela. Ama Slovenya guard değil, onların bir uzun rotasyonunda hep bir artı bir uzun ekliyorlar ondan sonra. Mesela işte Anthony Randolph Eurobasket'i kazanırken büyük performans sergilemişti Türkiye'de Eurobasket'i.
Evet.
Ya da işte Mike Tobey son dönemde onlara katkı veriyor.
Evet.
Onlar hedef odaklı çalışıyorlar. Biz de biraz devşirmeyi yaparken o hedef odaklı meseleyi iyi çözmemiz lazım. Yani bize ne gerekiyor? Şimdi dünkü maçta da gözüktü.
Şimdi onu soracağım. Evet.
Dünkü maçta da gözüktü. Bizim yaratıcı oyun kurucu skorer eksikliğimiz var.
Oyun kurucu. Evet. Şimdi skorer kısmında hani Biberovic.
Evet.
Evet.
Şeyden söylüyorum.
Çözüyoruz. Evet.
Biberovic forvet rotasyonu. Kısa rotasyonundan yok ama.
Kısa. Evet ve bu arada şöyle bir şey var. Az önce söylediğim gibi Furkan ve Cedi geldikten sonra da hani diyoruz ya işte bu skor paylaşımı.
Eksiklik var yani daha doğrusu. O da o rotasyonda değil çünkü onlar da yani. Topa yön veren oyuncu rotasyonda değiller tam.
Evet, hayır yani o bu arada hani dakikaların paylaşımında da zaten iki tane skorer ve atmak isteyen NBA yıldızımız varken hani Tarık'ın performansı da biraz gölgelenebilir.
Ha? Doğru. Doğru.
Bununla beraber senin dediğin gibi aslında en önemli, bunu aynı zamanda Fenerbahçe Beko'da da yaşıyoruz. Oyuna yön veren bir point guard sıkıntısı.
Evet, evet. Şöyle ilk dediğinden bir alacağım.
Nasıl çözeceğiz onu?
Bu önce oynadığımız zaten maalesef bu yaz turnuvamız yok. O üzücü.
Evet.
Ama hani bir önceki hani kavga çıkan Gürcistan maçının da olduğu turnuvadan bahsediyorum. Orada Shane Larkin'in hatırlayacaksın oyunda şey vardı hep. Yani yanında oyunu hükmetmek isteyen, topu kullanmak isteyen NBA'den gelen oyuncular olduğu için Shane böyle daha şey oynuyordu.
Geride oynuyor.
Asist öncelikli oyun kurucu gibi hatırlarsın.
Evet, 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 evet.
Yani hatta elindeki sıkıntı da onu rahatsız ediyordu zaten.
O da bir sıkıntıydı belki. Büyük ihtimal.
Problem de vardı ama yani şutu daha az tercih ediyordu ama yine de ne olursa olsun onu hissediyoruz.
Evet.
Çünkü Shane Larkin de sonuçta Türkiye'de uzun yıllardır oynayan bir oyuncu. Oradaki oyuncuların şeyini de biliyor, Cedi'yi de biliyor, herkes tanıyor, NBA'yi de çok iyi biliyor ve oyuncular geldiğinde oyunun takımın lideri olmak isteyeceğini biliyor. Ama bize biraz şu an takımın liderliğini de işte Lorenzo Brown'un aldığı gibi. Mesela İspanya başarılı formülünü üretirken orada bazı veteranları getirdiler. Aslında normalde tam kadro değillerdi. Bayağı eksikleri vardı. Yeni jenerasyondan çok oyuncu aldılar. İşte şimdi bu sene Barcelona'da oynayan Brizuela gibi, Parra gibi oyuncular önemli katkı verdi. Bir de Willy Hernangomez, Juancho Hernangomez geldiler. Yanlarına da ruhani liderlik yaptı. Rudy Fernandez. Ama guard rotasyonunda çok eksiklerdi. O yüzden de Lorenzo Brown'u değiştirmek gerekti onlar için. Ve Lorenzo Brown skor saha içi liderliğini alırken Rudy Fernandez liderliğini aldı. Soyunma odası liderliğini aldı. Willy Hernangomez de çok uyumlu oynadı Lorenzo Brown'la. Bu formülü geliştirdiler ve Eurobasket'i kazandılar. Beklenmiyordu hiç bu arada. Yani İspanya'nın kazanması.
Evet, evet. Sezon yani turnuva başında favori değillerdi.
Pozitif devşirme adaptasyonu örneği olarak veriyorum.
Evet.
Bizim de böyle bir eke ihtiyacımız var. Yani şimdi Shane Larkin, Wilbekin artık olmayacağına göre bizim yine o tarz bir oyuncuya ama ihtiyacımız var.
Zaman var önümüzde.
Çünkü dün bakıyorsun işte Kenan başlıyor. Evet, Kenan kendini geliştirdi oyun kurucu olarak ama tam o değil.
Hı hı.
Hatta dün yaptığı top kayıpları maalesef çok etki etti. 5 tane top kaybı yaptı Kenan. Oyun kurucunun o kadar top kaybı yapınca çok sıkıntı oluyor. Yani rakip de sadece 9 top kaybı yaptı.
Kesinlikle. Evet.
İtalya zaten 3. çeyrekte yaptığı o baskıda bizim oyun kurucu eksikliğimiz çok ortaya çıktı.
Çok.
Yani o savunmayı çok iyi yaptılar. Zaten Pozzecco da söylüyor. Şimdi orada o baskıdan seni onu kıracak bir driblingi çok iyi yapabilen veya oyun aklı iyi olan iyi bir oyun kurucuya ihtiyacımız var. Maalesef Türkiye'nin yani geçmişte 90'larda en çok çıkardığımız şeydi.
Şimdi de tıkandığım şey.
Sonra da çıkardık aslında her zaman.
Evet.
Hep bir jenerasyonlarda oyun kurucularımız oldu. Altta hatta şampiyon olan, yani yıldızlarda, gençlerde şampiyon olan ya da finaller oynayan kadrolarda hep oyun kurucular etkin.
Oldu.
Mesela Kenan kendi yaş grubunda çok etkin bir oyun kurucuydu ama büyükler kategorisine geçtiğimizde hep bir tıkanma, olmama yaşadık.
Seviye yetersiz kalıyor.
Potansiyelini karşılayamama olmadı aynen dediğin gibi.
Evet.
O yüzden de değiştirmeye ihtiyaç duyduk. Yani skorunu bulabilen, ve oyunu kurabilen bir oyuncu.
Attırabilen, evet.
Bobby Dixon'la başladı o. Bizim şimdi burada zaten Ergin Ataman da söyledi. Böyle bir oyuncuya ihtiyaç var mı? Var. Yapacaklar galiba. Tarık'ın durumu önemli orada. Çünkü bir devşirme oynatabiliyorsun.
Hı hı.
Tarık şimdi o devşirme statüsünde olduğu için o varken...
O yüzden sordum. Belki ondan vazgeçebilirler bir noktada. Çünkü o pozisyonda zaten Cedi ve Furkan.
Ha sen o anlamda söyle. Özür dilerim. Evet ben onu yanlış anladım.
Evet, bir de o anlam hani aslında ona bağlanıyor günün sonunda durum.
Pardon. Çok özür dilerim. Doğru. Doğru tabii ki. Yani olmazsa çünkü o tarafta ihtiyaç var. Yani şimdi
Evet. Yani o pozisyonu mu tercih edersin, oyun kurucu pozisyonuna mı devşirmeyi tercih edersin?
şimdi mesela Buğrahan da çok yetenekli bir oyuncu ama hiçbir zaman o devamlılığı bulamadı Buğrahan.
Yok, bulamadı.
Yani bir yanda maçı tek başına alabildiği maçlar da olabiliyor biliyorsun. Çok skorer, yaratıcı bir oyuncu ama işte tek kişiyle olmaz o rotasyonda. Yani şimdi Melih de dış ama Melih driblingle oyunu yönlendirebilen, oyun şey yapan bir skorer değil.
Buğrahan o kadar istikrarlı değil.
Değil, istikrarlı değil.
Bazen evet, bazen ön plana çıkabiliyor, iyi işler yapabiliyor ama bir günde hani tamamen bambaşka bir tarafını görebiliyoruz.
Aynen.
Yani hani bizim ihtiyacımız olan, devamlılığı olan, belki skor yükünü çok fazla çekmeyecek ama oyunu kuracak bir point guard.
Evet. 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 Çünkü bu turnuvaya gidersek ilk üçte ki şimdi İzlanda maçı önemli mesela. Yani evindeki İzlanda maçı deplasmandaki İtalya maçından sonra kaybedersen çok ciddi zarar verebilecek bir maç.
Kesinlikle. Aynen.
Bu pencereler gelecek sene Şubat'a kadar gidecek.
Devam edecek.
24 Şubat mı 25 Şubat 2025'e kadar gidecek ve 4 takımdan ilk üçü çıkacak. Direkt Eurobasket'e gidiyorsun. Takım sayısı arttığı için artık hani eskisi gibi öyle çok daha sert challenge turları yok.
Bu arada İzlanda Macaristan'la oynadı. İzlanda 75-65 kazandı.
Onu da söyleyelim.
Biz pazar günü İzlanda ile oynayacağız.
Evet, kritik maç.
Türkiye'de içeride saat 4'te inşallah kazanırız ve sonrasında Macaristan-İtalya mücadelesi var.
İnşallah kazanırız.
Bu mücadelenin de favorisi zaten İtalya olacaktır.
Evet, yani normal şartlarda evet
Burada Macaristan sanki dışarıda kalacak gibi.
olabilir. İzlanda şey çünkü o tip ekol, yani ekol demeyeyim de o tip takımlar işte Finlandiya'dan da biliyoruz, şeyden de.
Evet. Daha sert, daha mücadeleci, fizik gücü yüksek.
Aynen, aynen. Fizikler kolektif oynuyorlar.
Futbolda da bu böyle ya.
Çok kolektif oynayabiliyorlar.
Evet.
Yani maçı bırakmıyorlar.
Evet.
O yüzden bizim baştan mesajı vermemiz gereken bir maç. Yani strese sokmamamız gereken, yani ne oluyor, niye biz bu maçta dengede gidiyoruzu dedirtmememiz lazım. O yüzden oyun kurucu performanslarımızın artması gereken bir gün olacak.
Evet, altını çizmemiz gereken şey herhalde 17 top kaybı burada. Az önce ekrana da yansıdığı istatistikler.
Aynen.
Top kayıplarını bu seviyede bu kadar çok top kaybı yapılmaması gerekiyor. Bir kez daha ekrana geliyor. 19 asiste kalmışız. 25 asist yapmış İtalya. Rebound sayılarımız üstün onlardan. Hem hücumda hem savunmada baktığımızda. Yüzdelerimize baktığımızda da yüzdeler olarak da hem 3 sayılık yüzdemiz hem de 2 sayılık şut isabet yüzdemiz daha yüksek. Burada zaten belirleyici olanın top kayıpları olduğunun Altını çizelim, özellikle ikinci periyottan itibaren basit top kayıpları çok fazla canımızı yaktı diyelim.
Evet.
Bu arada Garanti'nin de bize hediyeleri var sevgili Caner.
Evet. Ben de skor şeye bakıyorum, istatistiklere pardon.
Formalarımız geldi. Estağfurullah, formalarımız geldi. Beyazı ben alıyorum, kırmızıyı sana.
Çok güzel formalar.
<laughs> Senin için sakıncası yoksa teşekkür ediyoruz Garanti'ye.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Yok, benim için sakıncası yok.
Çok güzel. Nasıl bunlar çocuklara gidecekler?
Harika. Aynen, tabii. Ben Pars'a götüreceğim. Aynen.
Oğullarımıza aynen, ben de Demirhan'a. Çok güzeller. Teşekkür ederim. Geçiyorum Euroleague'e.
Hı, tamam.
Ufak ufak. Ara evet verdik ama haftaya başlıyor malum. Geçen hafta takımları konuşmamıştık. Oyuncular üzerinden şöyle bir değerlendirme yapmıştık. Bu hafta takımlar üzerinden bir bakalım istedik. Bu hafta kaçıncı haftaydı? 27 mi? Ben de artık karıştı futbolda.
27 olacak aynen.
27'ye gireceğiz.
Aynen.
27, 26 hafta geride kalırken evet, bir de hem futbol hem
Çok normal, ara verdik ya, kafa şey oldu. Bana böyle yaz tatili gibi geldi bir an. Ama yani tatil yapmadım da.
bana evet ama evet siz çok yoğundunuz.
Ama öyle bir hava oldu.
Benim hani öyle bir yoğunluğum yok.
Ben tabii kışı da şortla yaşadığım için bana tatil hep yaz tatili.
Hava da soğuk yani. Güneşi görmüş, soyunmuş gibi bir halim var ama serin.
Ben şey biliyorsun, sıcaktan etkilenen bir insanım <laughs> tersten.
Ateşliyim.
Bir de toplu taşımada şort önemli bir uyarı. Dikkat edin kardeşim, bana çarpmayın tadında toplumsal mesaj veriyorum.
Rahat edin. Evet, rahat şeyinden. Aynen.
<laughs> Kamu spotu şortu.
Doğru yani daha rahat edebilirsin, haklısın. <laughs> 27. haftayla dönüyoruz. Perşembe maçları Alba Berlin, Maccabi, Partizan, Anadolu Efes. Burada tabii bizi ilgilendiren maç bu. Bologna Valencia yani en çok ilgilendiren. <laughs> Real Madrid, Panathinaikos karşılaşmaları var ki yine çok güzel bir mücadele. Real Madrid, Panathinaikos. Geçtik Cuma fikstürüne.
Çok iyi maç.
Fenerbahçe, Beko, Baskonya'yı ağırlayacak. Žalgiris Kaunas, Olympiakos, Asvel, Milano, Barcelona, Monaco, Bayern Münih, Kızıl Yıldız karşılaşmaları oynanacak. Bu maçlar üzerine geçmeden, bu maçlar üzerine bu hafta çok detaya girmeyelim diyorum.
Tabii zaten haftaya sonları, yani tabii ki geçen haftalarda konuştuk seninle.
Evet.
Efes için en kritik maçlardan bir tanesi.
Biri.
Fenerbahçe için de önemli, zira bir üst üste bir kayıp oldu. Yani doğrusu bir maç kaybedildi.
Evet.
Şimdi o ilk dört hesabı için, iddiası için sonuçta önemli maç elbette.
Hı hı. Önemli. Biraz geride bıraktığımız haftalardaki takım performansları üzerinden değerlendirelim istiyorum.
Tamam.
Performans endeksi derecelendirmesi geldi ekrana.
Aynen.
En başta Real Madrid var zaten lider. Barcelona, Maccabi, Anadolu Efes dördüncü.
Bu enteresan bak, görüyorsun.
Evet, şu an
Bu şeyi anlatıyor. Nedir biliyor musun? Efes'in aslında kaybettiği bazı maçlarda priminin yüksek olduğunu ama maçları kaybettiğini de anlatıyor.
iyi oynadığı oldu. Kaybettiğini.
Bunu seninle aynen.
İşte o mücadelenin altını çizdiğimiz hikaye.
Seninle konuşmuştuk çok.
Panathinaikos 5, Fenerbahçe Beko 8. sırada bu sıralamada derecelendirmede performans endeksi.
Hı-hı. Ya bazen şey denir ya, hani kötü oynarken de kazanmayı bileceksin.
Evet.
Efes iyi oynarken kazanmayı asıl bilemedi.
Kaybetti.
Yani iyi oynadığı maçların bazılarının çoğunda kaybetti hatta yani.
Evet. İyi oynarken kaybetti.
Onu da söyleyelim. Hani kötü oynamaktan değil.
Tabii tabii.
Hani bir mesela.
3 uzatmayı unutma mesela. O zaten bence en çok yükselten.
Bu arada o piri bayağı yükseltmiş olabilir aynen.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bravo yani.
Peki bir sonraki istatistiğimize bakalım. En çok sayı atan takım Real Madrid. Maccabi takip ediyor onları. Sonrasında Anadolu Efes geliyor. Aslında hep sıralamanın içerisinde Anadolu Efes. Sonra Baskonya geliyor. Ardından Partizan ve Fenerbahçe Beko 7. sırada. Evet. Bunun altını çizelim. Yani ilk 5 evet. Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes her zaman grafiklerimiz içerisinde ki hangi sırada olduğunu görelim diye.
Efes'in tabii attığında zaten genelde sorun olmadı. Efes'in yediğinde sorun oldu biliyorsun.
Problem var, evet.
Bu istatistikler bir şey anlatır sayı ortalamaları genelde ama hep söylüyorum bunun da maalesef Euroleague'de verisi yok. Yani resmi sitesi yok.
Bir karşılığı yok mu diyorsun?
Şunu söyleyecektim. Hücum verimli veya savunma verimli nasıl bakmak lazım? Yani 100 possession üzerinden, 100 hücum sayısı üzerinden hesaplanan bir veri var. O asıl rating dediğimiz şeyi veriyor. Yani NBA'de genelde artık sayı ortalamaları falan bakmıyorlar bile. Tamamen ratinge bakıyorlar. Yani hücum ratingi de savunma ratingi dedikleri şey. O en kritik konu. Asıl senin, çünkü her takım, her maç aynı pozisyon sayısında oynanmıyor. Ve her takım aynı tempoda oynamıyor. Bu da şeyleri değiştiriyor. Bu sayı ortalaması verisinde aslında mesela 80 sayı ortalamasıyla oynayan bir takım ligde çok iyi olabilir. Yani illa çok, yani o 89 sayı, 80 sayı ortalaması tam vermiyor takımla ilgili bilgiyi, onu söyleyeyim.
Durumunu.
Ama bunu kullanıyor Euroleague. Yani bizle alakalı bir durum değil, onu da söyleyeyim. Yani arkadaşların da bir hatası değil. Ben şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Tabii anladım.
Euroleague'in artık bunlara geçmesi lazım. Geçemediler bir türlü. O büyük gecikme. Yani Euroleague'in resmi sitesinde bu hücum sayı ortalamasından önce aslında rating dediğimiz şeyin olması lazım diye de bir kamu spotu notu da düşmüş olalım.
Olması gerekiyor. Teşekkür ederiz. Başka? Toplam reboundlarda Bayern Münih en çok rebound alan takım. Enteresan.
Bu da şey tabii. Mesela demek ki Bayern maçlarında hücum yüzdeleri de düşük olma ihtimali <laughs> yüksek.
Çok rebound olduğu için mi?
Evet. Çünkü Bayern Münih mesela sayı ortalaması düşüktü uzun süre.
Ama Real Madrid'e bak.
Ama Real Madrid her şeyde iyi.
Her şey değil.
Her şeyde iyi. Onlar da yüksek hücum sayısında oynanan maçlar yapıyorlar.
O yüzden de çok savunma ve hücum reboundu alınıyor.
Çok hücum sayısı oluyor. Laso'nun takımları da genelde öyledir. Bak ilk ikide Real Madrid ve Bayern Münih Laso takımları.
Evet, evet.
Yani tamam, Real Madrid tabii ki şu an Laso çalıştırmıyor da onun bıraktığı oyun mirası devam ediyor.
Değil ama onun takımı. Tabii ki oyuncularla oynuyor.
Kendi eski baş asistan koçu çalıştırıyor şeyi, takımı.
Aynen.
O yüzden de o oyun mirası devam ediyor, kültürü.
Bir daha alabilir miyiz?
O yüzden çok şaşırtıcı değil bak orada. O da bir şeydir. Ortak yön bulmak istersen. Ha, Bayern bir de sezona hücumda kötü de başladı. Düşük. Yani çok fazla rebound olan maçları çok oynadılar. Bir de hücum sayısı da yüksek oynuyorlar genelde. Öyle bir durumlar var hocam.
Anadolu Efes 10. Fenerbahçe 10. Anadolu Efes 13. Burada reboundlarda kötü durumdayız.
Evet.
Zaten Anadolu Efes'in rebound probleminin altını her dakika çiziyoruz.
Aynen.
Zaten hani ortalamaya da yansımış durumda.
Aynen. Bak Fenerbahçe hep 3'te 5'te değil şimdilik istatistikler ama hep ilk 7'de 10'da 5'te. Yani 3'te değil ama hep oralarda. Bu ortalamada zaten bulunduğu sırayı da çok...
Evet.
Şimdi tabii sadece bu kadar istatistiğe göre değerlendirmemek lazım ölçüye göre ama hafif de bir patern oluşuyor, bir örüntü var.
O tabii bir şey, bir fikir veriyor en azından, değil mi?
Bir fikir veriyor yani.
Peki bir sonrakine bakalım. Ne varmış?
Evet.
Asistler. Benim en sevdiğim kısım.
Evet.
21 Real Madrid tabii ki ve Olympiakos takip ediyor hemen onu. 3 Maccabi, 4 Barcelona, Baskonya, Anadolu Efes ve Fenerbahçe 17.7 eşit.
Evet, ilginç. Yani ilginç derken küsuratlı da işte yani o anlamda ilginç dedim.
İlginç değil mi? Çok düşük aslında yani 17, yani normalde 19 ile 20 arası galibiyet getiren zaten asist ortalaması Caner.
Evet. Evet. Yani şimdi Fenerbahçe Beko'da şey tabii çok olabiliyor. İki koç değişimi de oldu iki takımda da. Fenerbahçe'de biraz daha tam arada oldu yani ortada.
Evet.
Oyun şablonları falan da değişebiliyor. Bazen Fenerbahçe'de birebir yeteneği fazla olan oyuncu olduğu için mesela sırtı dönük onlarda da asist rakamını sayısını düşürebiliyor.
Hı hı.
Anadolu Efes'te de bir ara bu paylaşma meselesi biliyorsun. Yani mesela Clyburn'un oynadığı maçlardaki asistlere bakmak lazım. Clyburn'u suçlamak için söylemiyorum. Ya da işte birebir oynayabilecek çok oyuncu var orada da.
Evet.
O da etkiliyor. Asistleri düşürüyor biraz.
Kesinlikle.
Mesela Monaco tam bunun takımı yani. Monaco'nun asisti düşük ama top kaybı da düşük mesela genelde. Burada gözükmüyor Monaco tabii ki de.
Tabii çünkü asist çok yok.
Monaco'da galiba 16'lar falan olması lazım asist.
Olabilir.
Yani Efes'le şeyin altında olması lazım. Evet.
Başka? 11 tane isabetli üçlüğü var oluyor.
Hı hı. Yes, maç başına.
Baskonya birinci. Ay, şaşırdım ben bunu. Birinci olsa.
Ama onlar çok deniyorlar. Zaten Marcus Howard maç başına 8-9 tane deniyor minimum.
Doğru.
Yani öyle düşün.
Düşün ya, arada bir fark var yani Real Madrid takip ediyor. Ciddi bir Baskonya'nın yüzdesi var o zaman.
Evet.
Üçlük yüzdesi. Bunu görüyor. Fenerbahçe Beko üçüncü. Fena değil Fenerbahçe Beko için değil mi? Bu şeyde durumda.
Çok iyi tabii. Çok iyi.
Bayern Münih takip ediyor onları. Žalgiris ve Anadolu Efes 10. 9.5.
Efes gene iyi. Yani çok kötü üçlük attığı maçlar çok oldu Efes.
Çok.
Çok fazla oldu.
Potaları dövdüğü maçları hatırlıyoruz.
Şimdi burada tabii Baskonya'nın o tempolu, ritimli oyun tarzını anlatan da bir şey. Onlar geçiş hücumlarında da üçlüyü çok deniyorlar. Dış şut atan çok fazla oyuncular. Mesela uzunları da çok dış atıyor. İşte Costello özellikle sahadaysa 4-5 numaraları da şutları oynatabiliyorlar.
Hı hı.
O tabii etkiliyor o şeyleri. Sokan da yani oyuncuları çok fazla.
Top çalma.
Bu zaten iyi bir veri. Çünkü Panathinaikos ligin özellikle savunmasını Ergin Hoca'nın genelde hücumda oturtur takımın önce bir şeyin ama savunmada çok kaliteli oyuncuları var. Jerian Grant'la başlayıp Mitoğlu'yla, Lesor'la.
Evet yani. Ergin Ataman takımlarına çok alışık olmadığımız bir istatistik top çalma.
Evet. Evet, aynen. Top çalmaya teşne ve bununla ilgili hani savunmada agresif oyuncu sayısı fazla takımın genel kimliğinde.
Burada 18 Fenerbahçe Beko 18. sırada 5.2 top çalmayla oynuyor.
Evet, evet.
Az bir ortalama.
Az, evet.
Anadolu Efes 9. Blok ekrana yansıttı.
Yani Tavares var o takımda. Bir de Poirier var <laughs> Real Madrid'de.
Anadolu Efes 3.
Bir de onların 3-4 numaraları da çok atlet, çok blokçu.
Aynen öyle.
O da bayağı sayıyı yukarı çekiyor tabii.
Anadolu Efes'te de atlet oyuncular Beaubois, Shane Larkin. Burada bence evet orada o şeyi yükselten onlar yani uzunların yanında.
Kısalar yapıyorlar orada, evet haklısın. Evet. Pleiss şey de yapıyor. Tyrique Jones, Pleiss.
Evet.
Bir de orayı Oturu da çok yükselt.
Tabii.
Oturu'nun da blok yeteneği çok fazla. Şimdi onun mesela işte bu bilmiyorum son bakmadım raporu da 29 Şubat maçına dönmesi çok önemli Oturu'nun Partizan maçına.
Evet kesinlikle. Sakatların dönmesi çok önemli. Bakalım o Fenerbahçe Beko'da da aynı şekilde. Dyshawn Pierre, Nigel Hayes-Davis formda. Nigel Hayes-Davis demişti.
Her maç final, her maç final. Aynen. O yüzden sağlıklı olmak çok önemli.
Evet.
Var mı başka grafiğimiz? Serbest atış yüzdesi. Bunu hızlıca geçebiliriz. Sadece belki hani çok kullanmak demek oluyor.
Tabii.
Hani Maccabi ve Real Madrid burada en üst sırada.
Tabii.
Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'nun serbest atış çizgisine çok az, daha az gittiğinde bir göstergesi oluyor. Bu durum, bu da zaten potaya direkt hücumu da bir yandan gösteriyor.
Evet. Doğru.
Dış atış.
Doğru. Mesela Maccabi ile Real Madrid arasındaki fark şu bence. Maccabi'de kısalar çok fazla temas alıyorlar. Bir de orada uzunlar çok fazla hücum reboundu kovalarken de faul yaptırıyorlar. Real Madrid'de Tavares denen bir faul paratoneri var yani.
Bir de o var, doğru.
Poirier de öyle. Yani uzunları çok agresif.
Aynen.
Tabii kısaları da öyle. Çok faul yapılan, temas alan oyuncuların fazla olmasıyla alakalı.
Evet. Burada da mesela Anadolu Efes'te hani uzunlarına çok faul yapılmıyor.
Aynen. Shane Larkin çok fazla faul yapılıyor, evet.
Bir yandan da kısalarına da aynı şekilde.
Shane Larkin, Beaubois, Clyburn.
Şeyin orada. Tabii kısa oyuncuların evet, kısa oyuncuların penetreleri vesaire.
Aynen. Micic'le Larkin yan yana oynarken Efes bu istatistikleri çok daha yukarılardaydı.
Tabii ki, tabii ki.
Sürekli temas alıyorlardı. Hatta Simon da öyle yani.
Sürekli.
O üçlü topa yön verirken çok temas alıyorlardı aynen.
Aynen. Evet, grafiklerimiz bu kadar. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi Anadolu Efes, Fenerbahçe Beko 27. haftada kritik maçlara çıkacaklar. Artık her maç çok kıymetli. Anadolu Efes için hani play-in şansı adına, Fenerbahçe Beko'nun da hani sıralamadaki yerini belirlemesi adına ilk 4 içerisinde bitirmek tabii Fenerbahçe Beko için önemli olacaktır. Caner, şöyle toparlayacak olursak bir iki cümleyle eklemelerini yap.
Aynen. Valla bu arada bir de kupalar da oynandı tabii.
Evet.
Fenerbahçe orada bir moral depoladı. Onu da söyleyelim not.
Anadolu Efes'i mağlup ederek.
Tabii üzerinden biraz zaman geçti. Hani biz geçen haftaydı o.
Evet.
Konya'da mağlup etti Anadolu Efes'i. Bence Efes'in de bir yerde mağlubiyet alacaktı. Çünkü üst üste çok kazandı. Hani alacak derken alması gerekiyordu anlamında değil. O da finalde bir de Fenerbahçe çok motive gözüküyordu zaten. O kupayı almak istiyorlardı. Çünkü onların da ihtiyacı vardı. Jasikevicius'la özellikle bir.
Hı hı.
Jasikevicius bu arada İspanya'dayken de kupaları alıyordu bayağı. Real Madrid falan tabiri caizse çok fazla tokatlıyorlardı yani ondan sonra.
Seviyor kupaları. <laughs>
Hatta Jasikevicius ilk geldiği dönem Barcelona'da 2 sene falan bayağı bir üstünlük kurdular Real Madrid'e şey olarak, maç yani işte üstünlüğü olarak. Velhasıl burada da şimdi hani Jasikevicius'un başında olduğu ilk derbide diyelim, hani Fenerbahçe Efes Euroleague derbisinde diyelim, şeyde kazanmış oldular böylece kupayı. Diğer taraflarda enteresan sonuçlar da alındı bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Oradan iki not söyleyeyim. Napoli acayip bir işe imza attı. Milano'yu yendiler. 18 yıl sonra bir kupa kazandılar. Takım başında Igor Milicic vardı. Geçen sene Beşiktaş'ı çalıştıran Milicic hatırlayacaktır basketbol severler.
Hı hı.
Çok iyi bir iş çıkardılar. Müthiş bir hikaye imza attılar. Onun dışında Monaco mesela kaybetti. Hani böyle Euroleague'de ağırlığı olan ya da etkili olan takımların kendi kupalarını bazılarını kaybettiğini söyleyelim.
Takımlar, evet.
O yüzden Fenerbahçe'nin hem de Euroleague'deki diğer Türk takımının yerine kazanması da önemliydi onlar için.
Evet.
Öyle bir moral oldu yani.
Evet.
Arada böyle bazen angarya gibi gözüküyor artık yerel kupalar.
Kupalar, evet.
Biraz gözükmeye başladı.
Evet. Eskiden de gözüküyordu. Hep vardı be Caner.
Ama Bence bazı takımların ihtiyacı oluyor. Ara böyle bir moral gaz. O açıdan Fenerbahçe iyi gelebilir.
Bir tek keşke daha çok seyircinin olduğu, daha çok taraftarın olduğu bir salonda oynansa. O açıdan bence biraz hani tatsızdı.
Evet. Evet.
Daha dolu salonlara oynamak. İki tane Euroleague takımı ya da işte farklı takımlar.
Tabii. Kupanın Anadolu'ya gitmesinin mantığı o zaten. Yani basketbolu her zaman izleyemeyen hani üst düzey.
Dolsun diye. Evet ve dolsun tribünler. Eskiden dolardı da yani hani.
Evet doğru.
Bu sefer boş kaldı. Peki.
Kentten kente değişiyor yani.
Değişiyor.
Onu mesela şeye götürsen dolardı o Mersin'e. Dolaması imkan yok.
Tabii %100.
Dolardı yani.
Antalya'ya da getirsen dolardı.
Ben oradan yetiştiğim için söylüyorum. Basketbol hastasıdır yani oralar.
Aynen.
Yani Adana, Mersin bayılırlar giderler yani.
Antalya olsa dolar. İzmir olsa dolar.
Aynen aynen. Edirne olsa çılgınca 3 salon koysan yine dolar.
Gerçekten tabii.
Olin Edirne maçlarını hatırlarsın.
Tabii.
Aynen.
Tabii. Yani orada birçok şey.
O yüzden söylüyorum yani.
Evet.
Hani biraz böyle farklı kentlere de götürmekte yarar var.
Peki 27. hafta maçlarının ardından yine biz canlı yayınla artık döneceğiz. Cumartesi günü kendi saatimizde, kendi günümüzde canlı yayınla karşınızda olacağız diyelim. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Garanti BBVA Ekstra Pas'ı sundu.